Soru ve sınav ekleme işlemi tamamlandıktan sonra, sınavı da aktif hale getirdikten sonra öğretim elemanı ekranından öğretim elemanı ve danışmanlık işlemlerini sayfasını açıyoruz. O sayfada bu şekilde bir verdiğimiz dersler karşımıza çıkıyor. Hangi derse eklemek istiyorsak işlemler butonundan detay sayfasına git diyoruz. Ve detay sayfasında böyle bir sayfa karşımıza çıkacak. Burada online sınav sekmesini açıyoruz ve vize veya final hangi sınava ekleyeceksek bu e, az önce tanımladığımız sınavı online sınav ekle butonuna tıkladığımızda karşımıza o an için kullanılabilecek olan sınavların başlıkları çıkıyor. Bizim tanımladığımız örnek sınav başlığıydı. Bunu seçip seçileni sınava ekle dediğimizde e, artık sınavı bu vize sınavı olarak, bu dersin vize sınavı olarak tanımlamış oluyoruz. Burada önemli bir husus var. Online sınav ekle ekranında bakın deneme sınavı olarak ilişkilendir isimli bir kutu var. Bunu işaretlediğiniz takdirde sınav tamamlandıktan sonra notları aktar diye bir buton oluyor. O butonla otomatik olarak notları aktaramıyorsunuz. Ama işaretlemediğiniz takdirde sınav tamamlandıktan sonra notları aktarabiliyorsunuz.